Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Slenderina iki D yazıyor. Yani iki D. iki D yazıyor. Burada help kaçmak. <laughs> Neyse. Başlayalım hız kesmeden. Bu arada elli aboneyiz. Bunu da yetmiş rekorunu kırarım. Hard mı? Easy. Yani korkmam nasıl bir şeymiş. Hello my. Buraları hiç bilmiyorum ya ben. Birazcını biliyorum da yani az az biliyorum. Hepsini yanlış söylerim. Şey, aa. Bu neymiş lan anasını? Bu ne? Şu ne? Oha. Oha. Karakterimiz piksel, grafikler on numara beş yıldız. Oo, oraya gidiyormuş. Her şeye dokunalım o zaman biz. Aa, anahtarımızı harcadık. Ne oldu lan o falan. Dokunuyorum. Ona da dokunayım. Evet, şöyle bakalım arkadaşlar. Şuraya geçeyim birazcık. Ses büyük ihtimal gelmiyordur. Şimdi alalım. Anasını. Ve ölmek nasıl bir şey acaba? Saat falan vardı orada. O da var. Bu arada fener vardı he. Fener efekti güzel olmuş bayağı. Bu çok beğendim. Yine geri mi? Yok, gidebiliyoruz bu sefer geri. Ananı sikeyim. Tövbe estağfurullah. Kedi çıktı. Bir kedi çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Böyle gidelim. Böyle. Böyle gidelim. Ay. Şifre yedi. Part birdeyiz şu an arkadaşlar. Korkmadım. Korkmadım, yine korkmadım. Oğlum, bu oyun hiç korkunç değil aslında. Lan ne oluyor? Laga kaldı. Oyun lag olabilir. Oyun eski şu an. Ay anasını. Oradan ne çıktı oğlum? Lan. Merdivenden geri çıkmak mı? Anasını. Ne diyordu lan orada? Dur be.
Bak. Aa bak bunu biliyorum. Bu kapının arkasında bir şey, levye gibi bir şey var diyor. Bunu açamazsın. Engelli falan demeye çalışıyor. Öldürme beni. Öldürme.
Efendim?
Şuraya gidelim.
Bir tane var içinde.
Abimin seslerine hiç bakmayın. Yapacak bir şey yok. Gidelim. Ama sonra saat on iki. Anasını anasını. Saatin arkasında bir şey var mı? Yok. Çok bağıramıyorum şu an akşam. Ve yarın da okul var hatta. Herkesin okulu iyi geçsin inşallah. Bir şey diyeceğim. Slendrina'ya öleceğim. Ne olacak? Şu an saat oyunda on iki. Bu ne, ille, ilerleyemiyoruz oyunda ya. Hmm. Oğlum, ya oğlum bu oyun bitmiyor ki lan. Bitmiyor lan bu oyun. Oğlum bitmiyor bu oyun he. Ay ay ay. Ya ölecektim ya. Arkamı döndü. Hmm. Orada bir şey yok. Ya tek bat kır ya kapıyı. Arkasında bir şey giz engelliyormuş açmayı. Ama sıska bir adamsın şu an. Şurada görüyor musunuz? Sıska bir adam. Evet birazcık sıska ama birazcık sıska ama yapacak bir şey yok. Şunu yukarı çek, ne kadar dakika olduğunu görelim. Bu oyun anasını. Oyun şimdi başlıyor. Ne bakın. Hammer.
Ama burada bir şey olması gerekiyor. Dur bir bunları falan çekelim. Bu çekiç. Vallahi ben o kadar zekiyim anlatamam. O kadar zekiyim ki ben anlatamam. Burayı açalım. Kapıya girelim. Anahtar istiyor diyor. Olabilir anasını. beş al. yetmiş beş. Açamıyor muyuz şunu? Aa direkt girdik lan. Buraya kadar geldik, dur abi. Şu facecam'i çek şuraya. Açılmıyor. Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Bence artık yeter. Bence yeter artık. Dışarı çıkabilelim şu an. Ya zemin kırık olsa ne olacak? Atla. Lan atla ne olacak? Atla. Ne oluyor? Öldük. Bilerek öldük. Güzel bir yerde başlattı. Oh, okey, use dedi. İlerle ilerle. Hemen. Ha bak buraya girmedik. Girmediydik oraya. Ananı sikeyim. Anahtar. Anahtar iyidir. Hadi gidelim. Boru geçiyor la orada. Buradan geçecek. Rastgele bir yerlerden gidiyorum. Oh. Güzel yere çıktık bu arada. Oğlum nerelerde gitmişiz lan biz? Oha. Şuradaki efektlere bak, çok iyi bu arada. Fener'in efektleri en iyi efekt. Neyse arkadaşlar, oyunda hiçbir şey yapamadık ya. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. P pa bölüm la bölüm ikide görüşürüz işte. Bay bay. Hedef sekiz like.